Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün orta koridor Zed alacağım. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Gold Ligi'ndeyim. Biraz da yorgunum arkadaşlar. Ee, dilim sürçerse falan kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün bayağı yorgunum. Videoya çekim dedim. Oyuna girdim. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Uzun sürecek muhtemelen zaten ya.
Welcome to Wild Rift.
Karşıda problem çıkartacak şampiyonlardan birisi Ezreal, birisi Nasus.
Brave the shadows, find the truth.
Danger.
Orianna hani böyle pek sorun çıkartamıyor.
Engage. Retreat.
Hani kill'i alabiliyorsunuz. Aradan çıkartabiliyorsunuz ama hmm, siz söyleyin ismini.
Danger. Group. Danger.
Nasus'tan şey çok sıkıntı Ezreal. Ölmüyorlar.
Retreat from the enemy champion. Danger. Engage.
Tradition is the corpse of wisdom.
Hmm, bunlar burada uğraşıyorlar. Farmdan düşecekler muhtemelen öyle yaptıkları için.
Retreat.
Balance is a fool's master.
Şimdi yolda da yakalarsak birini güzel olur.
Danger.
Not deny me.
Hmm. Oradalar hala. Şimdi saldıracağım arkadaşlar.
Ally slain.
No technique is forbidden.
Hmm. Farm almıyorlar aslında, biz farmlara bile dönsek onlar geri düşecek.
Tradition is the corpse of wisdom.
Ama Lee Sin de rakip takımın jungle'ına girmekten çok iyi yaptı bence.
Only the worthy will survive.
Ally slain.
Kill vermememiz lazım ama. Onların bu şeyine kill verirsek zaten bir anlamı kalmaz.
Balance is a fool's master.
Hmm. Şu an canım çok az olduğu için çok geriden oynayacağım arkadaşlar.
Ally retreat from the enemy champion.
No technique is forbidden.
Ya böyle çok uğraşırlarsa arkadaşlar kendi kendilerini geri düşürecekler. Bir base atalım. Dur, şu minyon dalgasını itmem gerekiyor.
The truth lies in darkness. Balance is a fool's master.
Ally slain.
Girmemesi lazımdı ki. Yani onları gördü, dolaşıyorlar, hiç uğraşmayacak bile. Bizimkiler çok yanlış oynuyor.
Ya bakıyorsan bu taraftaysa, e, haritanın şu kısmında dolaşıyorsa
On my way. Bottom turret is under attack.
Fear the shrouded path.
ward'ın yoksa girmeyeceksin oraya. Blitz dolaşmayı seviyor. Problem yaratır mı? Biraz yaratır ama ters teperse çok geri düşerler.
Cut the last breath from them. Balance is a fool's master.
Şimdi lane'i tekrardan iteyim.
Punish restraint. Tradition is the corpse of wisdom.
On my way.
Bunu Lee Sin'e bırakacağım arkadaşlar. Canı azdı zaten. Orianna da geziyor ama bakın görün arkadaşlar, bu yaptıkları hareketten kendileri çok zararlı çıkacak.
No technique is forbidden. They follow the wrong master.
Şu büyük minyonu öldürmeyeceğim. Yaklaşırsa kesebilirim de.
Do not fear the shrouded path.
Ally slain.
Ama muhtemelen o gank bekliyor ya. Başka bir şey değil.
<laughs>
Ama flash'ını aldık temizinden.
Kept our weapons wasted.
The dragon has spawned. Top turret is under turret is under attack.
Ignite aslında atmayabilirdim de dedim direkt hani canı bayağı azalırsa
Tradition is the corpse of wisdom.
kaçamasın diye şey yaptım. Ignite'ı direkt attım. Ah be. O biraz ilerideyken olsaydı saldırırdım da zaten Xin Zhao buradaymış.
Retreat.
Do not fear the shrouded path.
Ve Xin Zhao ölecek.
Enemy slain. Attack the dragon.
Punish restraint.
Group.
Draktharr bitti arkadaşlar. Geliyor pingi de atacağım şimdi.
On my way.
The shadow is within.
Danger. Retreat.
Hmm. Rakip takımdan Ezreal fiyat. Bir tane daha kill alınca Ezreal'a ultiyle gireriz. Ve yenilmiş Shutdown Gold'unu da almış oluruz.
Truth lies in darkness.
Ya muhtemelen şey geliyor buraya.
Attack.
Orianna buraya geliyor.
Your team has slain the dragon.
Tamam. Infernal Drake aldık. Bayağı işimize yarayacak.
Secrets
On my way.
Arkadaşlar oyunda Herald yerine şeye önem gösterin. Hani Herald'dan kule alıyorsunuz eyvallah ama bana sorarsanız Ejder daha önemli. Ejder'e takas edebilirsiniz.
Tradition is the corpse of wisdom.
Herald'ı. Verin adamlara gitsin. Ultisi bittiğinde gideceğim ona. Dive atacağım.
You have slain an enemy. Bottom turret is under attack has spawned.
Çalıya doğru gitmeyelim.
What I have cannot be
Birisi çıkar falan. Hiç uğraşmaya gerek yok.
Retreat from the enemy champion.
Secrets kept are weapons wasted.
Hmm. Bakın arkadaşlar.
Middle turret is under attack.
Infernal'ları aldık. yüzde sekiz damage'ımızı arttırıyor.
Danger. Turret destroyed. Danger.
Ah, o büyük kaçmadı iyi oldu ya.
Punish
Şuraya bir ward atacağım. Hmm. Buradan oraya ne gelirse oraya direkt gidelim. Ama yaklaşmayayım. Ben arka taraftan gidiyorum çünkü.
Enemy slain.
Çok iyi. Şu kenardan Orianna'yı yakalayabilirim.
Turret is under attack.
Ah be, kötü yere gittik ama Orianna tam da oraya şey attı.
Fear.
Retreat.
Şimdi arkadaşlar.
Slain. Ally slain.
Tamam.
Killing spree.
Onu da aldık böyle. Burada arkadaşlar e, tam böyle cooldown'a bekledim ki iyicana her şeyi tam atabileyim.
Your team has slain
Çünkü Nasus gerçekten çok az canla kurtuluyor. Ultisiyle de canını fulluyor. Ignite'ı da o süre cooldown'u dolmamıştı.
Do not fear the fish.
Yani bekleme süresi dolmadığı için
Enemy slain.
full combo yapmam gerekiyordu.
Middle turret is under attack. Ally slain.
Hala Ezreal fed mi? Yok, değilmiş.
Balance is a fool's master.
Şimdi bir aşağı doğru roam'a çıkalım. Yengeci alalım.
Cut the last breath from them.
On my way.
Muhtemelen benim pingimi aldılar. O yüzden şey yapıyor olabilir.
Tradition is the corpse of wisdom.
Ezreal benim burada olduğumu biliyor. Evet.
Top turret is under retreat. On my way.
Şuraya bir ward atalım.
They followed the wrong master. Do not fear the shrouded path.
On my way.
Ha, orada çok yanlış oynadı Lee Sin ama gireceğiz oraya, mecbur, yapacak bir şey yok.
You have slain an enemy.
What I have done cannot be undone. The shadow is within.
Mid lane pushlayamazlar da Nasus sıkıntı çıkartabilir ya, kuleleri alır.
Attack this champion is under attack. Top turret is under attack.
Direkt Ignite yapıştıracağım arkadaşımıza. O öldü zaten.
Middle turret is under attack.
Cut the last
You are on a killing
Hmm.
breath from them.
spree.
Kule için acele etti, ondan öldü ya.
The dragon has spawned.
What I have done cannot be undone.
Attack the dragon. Killing spree.
Ağır yendik arkadaşlar ya. Bizim jungle'ı falan sinir etmeye çalıştılar da.
Enemy killing spree. Shut down.
Ben de video uzun sürecek diye kara kara düşünüyordum.
Tradition is cold stone.
Uzun videolar bile olsa arkadaşlar, sonuçta oyunun hani oynuyorum, nerede ne yaptığımı görmeniz sizin için daha iyi olur.
Only the worthy enter.
En azından nerede ne yapacağınıza karar verebilirsiniz. Veyahut da bir şeyler öğrenebilirsiniz.
Your team has slain the dragon.
O yüzden videoları ben kesmeden atmak istiyorum aslında.
Ally slain.
Burada ben Nasus'u alacağım arkadaşlar. Nasus kuleye zorluyor.
Turret is under attack.
Balance is a fool's master.
Rampage.
Hiç Ignite'e falan acımam Nasus'a saldırırken.
What I have done cannot.
Ignite'e vurun. Bir de arkadaşlar rakip takımın jungle'ını böyle gördüğünüz zaman ha, hızlı alan bir şampiyon varsa alın.
They followed the wrong master.
Enemy rampage.
Bu rakip takımı çok geriye düşürmekle birlikte sizi de öne geçirir.
Kept our weapons wasted.
Hmm, Blitz geliyor.
On my way.
Çıktık oradan. Hemen aşağı tarafa gidiyoruz arkadaşlar.
Do not fear the shrouded path.
Zaten e, Yomo'nun pasifiyle birlikte e,
The truth lies in darkness.
yani ram atabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Bence oyuna biraz daha item eklenilebilir ya.
Balance is weakness.
İtem kısıtlaması çok var. Şuradan şöyle yapacağım. Öldü mü? Ölmedi. Çünkü evet, flash yedik buradan.
You have been slain.
Shut down.
Heal'ına bastı. Ezreal'ın heal'ıyla flash'ı yok. Söyleyelim.
Enemy slain.
Hmm. Aslında arkadaşlar lane'i pushlayıp e, barona girsek daha iyi olur. Bizim çocuk aldı ya onu. A P vurduğu için Nasus'a.
Enemy slain.
Bir de arkadaşlar Nasus'un A P'ye karşı da defansı yok fazla. Ee, hele ki Ezreal gibi şampiyonlar hani şey vuruyor ya. Büyü hasarı ve Bariskal vuruyor. Nasus hemen eriyor şampiyonlara karşı.
Only the worthy will survive.
Bir de yani Zed'in kombosu tutarsa tam şekilde Ignite'la birlikte.
Enemy turret destroyed.
Ne kadar tam olursa olsun zırh deşme eğitimiyle birlikte.
Engage.
Ee, oraya ne buraya ward atmış. Kim söylendirdi ya?
Balance is weakness. Cut the last breath from them.
Bottom turret is under attack. You have slain an enemy.
Fear the shrouded path.
Turret lost. Double kill. You have slain an enemy.
Zed'de düz, düz vuruşlarınız da önemli arkadaşlar. Ya vurabiliyorsanız vurun diyeceğim de.
Attack this champion. Turret is under attack.
Is forbidden.
Bizim şey game pushluyor ya.
Bottom turret is under attack.
Ona birisi gitmesi lazım.
Turret lost.
Tradition is the corpse of wisdom.
Bana yardım edecek mi ya acaba?
An ally has reconnected.
The last breath.
You have been slain.
Ah be, ona bir tane daha vursaydım alırdım diyecektim ama Ignite'ım da yoktu arkadaşlar.
You have slain an enemy.
Zed öldü.
Away.
Baron'a girmemiz lazım. Niye öyle bir şey yaptı ki?
Enemy is unstoppable.
Fear the shrouded path.
You have slain an enemy.
O bir tane daha düz vuruş yememem <laughs> lazımdı.
Balance is a fool's master.
Oh be, o ölseydi çok iyi olur. Gireceğim arkadaşlar gösterirlerse kendilerini.
Secrets kept are Is wasted.
Rampage. Ally slain. Enemy turret destroyed. Enemy double kill. Ally slain. Shut down. Enemy slain.
Do not fear the shrouded path.
Red'i alacağım arkadaşlar. Red'i alıp ee, ne yapabiliriz? Barona girsek çok iyi olur da.
Top turret is under attack.
Takım biraz korkuyor aslında. Baron'da hani zırh miktarımızı falan düşürüyor ya. Ondan dolayı takım biraz çekiniyor.
Top turret is under attack.
Rakip takım baskına gelirse diye. Hmm.
Tradition is the corpse of wisdom.
Oraya da buraları wardladı kesin ya.
Balance is a fool's master. Ha ha ha! No technique is forbidden.
Stera patladı. Zaten otuz saniyede bir geliyor.
Punish restraint.
Ignite atmayabilirdim ama
Enemy slain.
burada bekleyeceğim.
Shut down.
altı saniye var ultime. Göstermeden kendimize.
Enemy turret destroyed.
Ha ha ha! Balance is weakness.
Inhibitor turret is under attack.
Oo, ona susturucu var. Ama bitirdik ya oyunu.
Enemy turret destroyed.
Bu kadardı arkadaşlar.
Victory!
Şimdi rakip takıma da bakacağım. Kim var kim yok. Liglerine onlara da biraz bakalım. Lee Sin çok güzel oynadı. Lee Sin'i beğeneceğim. Bir de şey de güzel oynadı. Hmm. İsmini unuttum şu şampiyonu ya. Buradan çıkıp bakacağız arkadaşlar. Öyle bakılmıyor. Şöyle diyelim.
Gold bir, e, Platinum olacak neredeyse. Ya full gold hepsi ya. Bir tane silver var. Bizde de bir tane silver vardı zaten. Hatta onu da göstereyim. Şöyle. Hatta bu adam iki tane silver vermiş bizde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yani videoları beğendiyseniz bir like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız bana çok büyük destekte bulunmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.